Şeyden manav
Yan profilden güzel.
Belli olmaz da biz de, biz de buradan alırız belki yani. on iki mi?
Projeksiyon da çalışıyor gitti.
on iki. on iki. on iki mi?
El mübadele selam hocam.
Eldivenleri nereye atıyoruz?
Ee, dün şöyle bir olay yaşadım. Bir tane amcaya yardım etmek için dışarı çıkmıştım. O esnada şeyin üzerine, mandalinanın üzerinde şöyle güzel bir not buldum. Ee, içeri gelip okuduğumda da notun içerisinde şunlar yazıyordu. Ee, bir tane çocuk arkadaşı, yani çocuğun arkadaşı buradan mandalina almış geçerken ama ücretini ödemeden alıp geçmiş. İçeri geldim, e, mektubu okudum. Mektubun içerin, içerisinde de e, bir tane mandalina alıp parasını ödemeden gittiğini e, ve bunu bize açıkça değil de gizli bir şekilde böyle mektubun içinde vermek istediğini gördüm. Bu beni çok duygulandırdı. Ee, böyle herkesle paylaşmak istedim ben de bunu.
Ne yazıyor notta?
E, notta ne yazıyor? Hemen okuyayım.
Merhaba, benim okuldan bir tane arkadaşım var. Kendisi sizin manavınızdan bir mandalina almış. Yani size fark ettirmeden almış. Mandalinanın yarısını bana vermişti. Kusura bakmayın, manavınızdan parasını ödemediğimiz bir şey yemişiz. Arkadaşım adına kendi adıma da özür dilerim. Umarım hakkınızı helal edersiniz. Mandalinanın parasını zarfın içine koydum. Arkadaşıma da bana da hakkınızı helal etmenizi rica ediyorum. Tekrardan özür dilerim. Bir öğrenci diye de not düşmüş. Bu böyle bir şeyle daha önce karşılaşmadım. İki yıldır bu manavda çalışıyorum. Yani çok gerçekten takdire şayan bir şey ki yani şu dönemde gerçekten çok çok önemli bir şey. Yani kendisini tebrik ediyorum. Ailesini de aynı şekilde tebrik ediyorum. Böyle bir çocuk yetiştirdikleri için. Hem arkadaşı rencide etmediği için hem de e, hakkı olmadığı bir şeyin parasını bu şekilde ödediği için çocuğu da ailesini de tebrik ediyorum. Yani gerçekten takdire şayan bir şey.
Kazım buradan da çek.
Abi Nescafe şekersiz mi olsun?
Bekliyoruz. Onlara da soralım.
Şuradan git.
Neyse ben inceleyeceğim. Ne oldu? Buraya zaten verdikleri para belli. Adam nasıl yetmiyor? Bir an sonra benim param hadi ben beş şunu alacağım, şunu alacağım, bunu alacağım. Bunu bunu alacak, bunu. Sadece
Şükran ben de mi?
Bir kişi işte.
Evet.
Böyle bir e, küçük kardeşlerimizin olması bizi hem duygulandırdı hem gururlandırdı. Türk milleti olarak e, böyle genç kardeşlerimizin olması çok güzel bir olay. Kendisini ve ailesini böyle bir evlat yetiştirdiği için teşekkür ediyor. Eğer bizi bu ekranlardan görürlerse kendileriyle tanışmak istiyoruz. Yeğenim Merve'nin <laughs> olduğu e, burada mandalina alıp arkadaşı beraber paylaşıyorlar. Paylaştığında parasını ödemediği için kendi çapında arkadaşını da rencide etmeden, kendini de rencide etmeden buraya biz yokken zarfın içinde bir miktar para, bir de küçük bir mektup yazıyor. Tabii bizi gördüğümüz anda duygulandırdı, gururlandırdı.